Selam herkese, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyeless Jack isimli korku oyununu oynayacağız. Ve ben şu an bu oyun için aşırı derecede heyecanlıyım. Çünkü ben bir creepypasta fanıyım ve bu oyunun da creepypasta ile alakası olduğunu öğrendim. Ya şöyle bir şey var şimdi. Biz bir karakter, Mitch isimli bir karakteri oynatıyoruz arkadaşlar. Ve bu karakterimizin de Edwin isminde bir kardeşi var. Biz de bu kardeşimizin yanında falan kalıyoruz, işte bir şeyler oluyor. Oraları anlatmayayım. Çünkü videonun bir anlamı kalmaz. Zaten bildiğim şeyi nasıl hala şaşırarak oynayacağım bilmiyorum ama oyunu önceden hiç oynamadım. Ama hikayesini biliyorum. Bundan dolayı artık şaşıracağım ya. Şaşırırım ben. Bir şey olmaz. Bende şöyle bir şey var. İsterseniz bana bir oyunun ya da bir kitabın her yerini anlatın. Ben o önemli yeri okuduğumda yine şaşırırım. O yüzden options'lara bakıyorum. Options, full screen, sensitivity, şunu şuraya bakıyorum oyuna.
Hello, my name is Mitch.
Merhaba, benim adım Mitch.
I'm here to tell you about an experience I had a few months ago. I have no idea if it was paranormal or whatever stupid words people use to describe supernatural phenomena, but after this experience, I started to believe in it.
5 ay önce böyle bir şey yaşadım. Artık paranormal mi derler yoksa insanların söylediği doğaüstü saçma şeyler mi dersiniz bilmiyorum ama bu yaşadığım şey sayesinde artık ben de bunlara inanıyorum dedi. Olağanüstü şeylerden bahsediyor. Evet, bu Edwin, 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 Edwin.
Well, those are my last things.
Fanınım Edwin.
I'm glad you didn't leave me in this, Edwin.
Your family, Mitch. Of course I'd be here for you, man. Let's just move those boxes inside already. It's getting cold.
Okey. Şimdi bak, sensitivity güzel. Sensitivity'yi güzel ayarladım. E'ye basarak alıyorum kutuyu. Ay bir dakika, bu ev ormandaysam ben biliyorum bunu ya. Neyse. Evet, ben bunu yatak odasına götüreceğim. Yani. Şu odanın kapısı kilitli olacak. Evet. Neyse. Söylemeyeyim bari de eğlenceli olsun yani. Evet. Bir yardım et yani istersen.
Yardım. Yardım etmeyi düşünüyor musun diyecektim de. Yani taksit taksit şey yapmak yerine bunu alıp içeriye getirebilirdin bence. Burada.
Thanks.
Teşekkürler. Teşekkür niye ediyorsun yani? Bir tane şey getirmiş sadece. Biz galiba yani benim yani Mitch'in evine başkası gelip el koymuştu ve bu yüzden eşyalarımı alıp direkt pılımı pırtımı toplayarak Edwin'in evine geldim, yani kardeşimin. Kapıyı da örtmüş, içeriye geçmiş. Evet. Edwin'le konuş.
You started smoking, huh?
Sigaraya mı başladın?
You want one?
Evet, bir tane ister misin?
No thanks. I don't smoke.
Hayır teşekkürler, ben kullanmıyorum. Ben kutlamıyorum.
Why don't you get some rest? You had quite a long ride to get here.
<laughs> Neden biraz dinlenmiyorsun ki?
That's not a bad idea. Pretty tired.
Yoruldum gibi bir şey söyledi. Bu kötü kötü bir fikir değil.
All right, good night then.
Yaparım. Çok hızlı konuşuyorsunuz gece.
Night.
Çok hızlı konuşuyorlar. Vallahi çeviremiyorum. Ha, bir an bu ne diyecektim de. Biraz dinlenmeye ne dersin dedi bize Edwin. Ve biz de kötü bir fikir değil dedik. Ne olur kapıyı ört. Lütfen kapıyı ört. Ne olur ne olur. Ay PNG tuber resmi. <laughs> Yat. Sleep. 1.12. Aa bak <laughs> dışarıdan hışırtı sesleri duyuyorum. Ah, rahatladım. Dışarıdan hışırtı sesleri geldi. Ne olduğuna da çıkıp bakmadım salak gibi. Bir de evimin her tarafında şunlar çalılıklardan var. Demek ki yani şurayı niye açamıyorum? Ya bak bunun hikayesinde de görmüştüm. Şu odayı hep merak ediyorum ya. Evet. Edwin yine aynı yerde.
Good morning.
Günaydın.
Hey man, did you sleep well?
Günaydın. Hey adamım. Güzel yattın mı?
Yeah, not bad at all. I only heard some strange rustling outside, but I guess it was just the raccoon or something.
Evet. Kötü değildi yani. Ama değişik bir şey sesleri duydum. Çalılık hışırtı sesleri duydum diyor.
Yeah, I agree. That's most likely it.
Sonra Edwin evet katılıyorum gibi bir şey dedi.
Would you mind raking the leaves outside the house? I will make breakfast in the meantime.
Sure thing.
Evet şey dedi.
The rake is somewhere around the entrance.
Bana şey dedi. Sen git dışarıdaki çalılıkları şu şeyleri işte yaprakları topla dedi. Ben de kahvaltı hazırlayacağım dedi. Hayır yani direkt toplamak da böyle dokunduruyorum gidiyor yani öyle bir şey.
Bu arada ben birileri tuvaletini yapmış galiba. Ben ne diyordum? Mikrofonumu böyle takıyorum, çalıştırıyorum. Ama bu video kayıt şeyimden, programımdan bu aygıtı seçmediğim için benim sesim doğru düzgün gelmiyormuş. Ve ben bunu yeni fark ettim ve düzelttim sonunda. Yani o kadar çektiğim videolar kalitesiz kalitesizken kontroller nasıl bırakıyorum? Q. Ben bunu nasıl bırakacağım Edwin? Nasıl bırakacağım? Bilmiyorum şu an. Neyse bununla gireyim içeri bari. Heh, içeri girince bıraktı. Tamam. Kapıyı ört. Kapıyı ört. Ha. Görüyorsunuz.
Just in time. I cooked some eggs.
Yiyebilir miyim artık? Şey yaptım. Yumurta pişirdim dedi. Şimdilik dedi. Şimdilik yumurta pişirdim dedi. 12:56. Ben niye uyandım? Ne olur sleep. Heh. Salak sen niye camın açık yatıyorsun? Mal mısın sen? Gerizekalı, kafası çalışmıyor bunun ya. Şu korku oyunundaki insanlardan var ya, gıcık alıyorum. O kadar salak oluyorlar ki. Evet. Today, bugün.
What's going on?
What the hell happened to you? Take a look in the mirror.
What are you talking about?
Ha, burayı hatırlıyorum. Ne oluyor Edwin sana? Edwin diyor ki ne oldu Edwin dedik. Edwin de Mitch sana ne oldu dedi. Gidip bir aynaya bak falan dedi bize. Şuramda bir yarık olacak değil mi? Evet. Korkutucu.
It seems like you've been sleepwalking, Mitch.
Bir saat sonra.
I have no other explanation for that.
That's strange.
Indeed, but there is something more disturbing than that gash.
You somehow lost your kidney last night.
Oha!
What?
What the hell? Ne?
Unfortunately, we don't know how that happened.
Ne?
I'm sorry, Mitch.
Ne? Böbreğimizi almışlar. Ben burayı hatırlamıyorum. Sadece yanağımızdaki yarık yüzünden bizim uyur gezer olduğumuzu söylediğini hatırlıyorum. Nasıl lan? Böbreğim yok benim. What the? Adam çekil bir ben bakacağım. Çekil ben bakacağım. What the hell? E ben o böbreğimi satacaktım. Japonya'ya gidecektim ama ya.
Before you go, could you please sign this paper? Take care, Mitch.
Thank you.
Dikkat et Mitch. Teşekkür ederim. Nasıl lan?
Şimdi bize yanağımızdaki yarıktan dolayı doktor bize şunu söyledi. Uyur gezerlikten başka bir şey söyleyemeyeceğim bunun için. Başka bir açıklaması yok dedi. Sonra şey dedi bize, ama daha önemli bir şey var dedi. Ve bu daha garip dedi. Ne olduğunu sorduk ve böbreğimizde bir kesik olduğunu ve orayı doktorun diktiğini gördük. Çok garip ve böbreğimiz yok. Böbreğimiz yok. Benim hatırladığım creepypasta şeyinde hikayesinde şey vardı, sadece yanağındaki yarıktan dolayı şey diye düşünüyordu onu. Yani uyur gezerlikten dolayı düşünüyordu. Sonra uyur gezer olmadığımızı falan kanıtlamaya çalışıyorduk bir şeyleri. Yok lan dur. İşte neyse, bizim uyur gezer olduğumuzu falan söylüyordu bu şekilde. Ve hikayede sonra bizim
Kardeşimiz ya da dur, size spoiler veriyorum.
How did it go?
Vermeyeyim.
He thinks I'm sleepwalking.
Edwin'le konuş.
That's bullshit.
Ne yaptın?
How could this be the case?
Benim bir uyur gezer olduğumu düşündü.
I don't know.
Bu çok saçma.
Anyway, take this key. It belongs to your room.
Bilmiyorum ve
Sure.
neyse, şu anahtarı al ve odana git. Söylemeyecek miyiz şeyimizin olmadan? Niye böbreğimizin gittiğini söylemiyoruz kardeşimiz? Bakamıyorum. Şu ne? Ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım?
And Mitch, if there's anything bothering you, you can always tell me about it.
Edwin. Heh. Ve Mitch.
I know. Thanks a lot.
Seni rahatsız eden bir şeyler varsa bana söyleyebilirsin. Biliyorum. Teşekkürler Edwin. Niye bu kadar? Valla Edwin'i oynatmak isterdim biliyor musunuz? Edwin çok nazikken bu gerizekalı karakterden.
Sleep. Yaratık gelecek. 12'yi 5 geçiyor. Evet. Birazdan yaratık gelecek. Kameraya ihtiyacım var. Döndüremiyorum mouse'u. Demin kamerada bir sorun oldu. Yani programda bir sorun oldu. Bu yüzden video durdu. Geri videoyu başlattım. Şimdi resume <laughs> diyorum ve kamerayı meğersem E'ye basılı tutarak alıyormuşum. Evet, aldım fotoğraf. Nasıl çekeceğim? Hı. Koş. Edwin koş. Edwin diyorum. Mitch koş. Mitch. Mitch koş. Mitch koş. Mitch. Yanlış yere gitme. Ne olur yanlış yere gitme Mitch. Bak ağlarım. Mitch ne ormana ormana gidiyorsun? Mitch salak mısın Mitch? Gir çalılığa gir. Hayır, fazladan ayak sesi geliyor. Yemin ederim öleceğim.
Good morning, Mitch. I have some good and bad news.
Günaydın Mitch. Sana güzel ve kötü haberlerim var.
You only had minor injuries, but you are not going to be around.
İlk kötü haber...
However, the bad news is that your brother, Edwin, was found dead.
Her neyse. Kötü haber de kardeşim Edwin ölü bulundu.
I'm terribly sorry for your
Burayı biliyorum. Burayı hatırlıyorum. Tamam. Öyle olsun. Ay yazık lan. Düşünsenize kardeşinizin evine geliyorsunuz kalmak için. Ve sizin yaşadığınız olaylar kardeşinizin ölmesine vesile oluyor. Ne kadar kötü bir şey. Evet, kameramı aldım. Edwin. Ya.
Kırıcı. What the fuck. Böbrek aldım değil mi? Kendi böbreğimi aldım, evet. Ne aldım bir an göremedim ama hikayede de kendi böbreğimizi alıyorduk.
Are you okay, son?
İyi misin oğlum?
Yeah, I'm okay, Dad.
Evet, ben iyiyim baba. Böbrek. Böbreği şu şekilde tutuyor değil mi? <laughs> O da şey dedi zaten, oyunumu oynadığın için teşekkür ederim. Rica ederim. Müthiş bir oyundu. Çok eğlendim. Biraz da üzüldüm. Eyeless Jack yani bu creepypastayla ilgili bir şey olduğu için oyunu daha da fazla sevdim yani. Daha çok güzel bir oyun gibi geldi bana. Yani kötü olma ihtimali yoktu bu oyunun. Anlıyor musun? Süper bir oyun. Eline sağlık Tayodev. Neyse, bu oyun da bittiğine göre bir sonraki korku oyunu videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.